Büyük kentler kaldırımlardan tutun da otoparklara, hatta ulaşım araçlarına kadar engelliler için sayısız engelle dolu ama yeni çıkan yasa kaldırımlara rampayı zorunlu kılsa da bazı kendini bilmezler o rampaları işgal ediyor, engelliye engel çıkarıyor. İşte bu noktada Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini alan Gelişim Koleji minikleri Engelliyi Engelleme projesi başlattı. Karşıyaka'da sahil boyunca engelli rampaları fark edilmesi için boyandı.
Biz bir sosyal sorumluluk projesi yaptık. Bu projede engelli rampalarına arabalar park ediyor ve biz bunları engellemek istiyoruz. Bu yüzden daha belirgin hale getirmek için rampaların üzerine engelli logosu çiziyoruz.
Biz şu anda engelli rampalarına logolar çiziyoruz. İnsanlarda engelliler hakkında farkındalık yaratmak istiyoruz. Biz engelliler hakkında çok duyarlı olduğumuz için bu projeyi gerçekleştirmeye karar verdik.
Bu projeye ortak karar vererek yakında ölen vatandaşımız, Ankara'da ölen vatandaşımız rampadan geçemediği ve çöp kamyonunun üstüne düştüğü için ölmesi nedeniyle o gün nedeniyle zaten Dünya Engelliler Günü olmasıyla zaten bu projeye başlamıştık. O gün de ona bakılırsa gerçekten de biz çok duyarlı bir grubuz. Bu başka bir şey söyleyeyim.
Engelliyi engelleme dediler. Karşıyaka'da işgale uğrayabilecek ne kadar engelli rampası varsa boyadılar. Gelişim Koleji Proje Grubu öğrencileri İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzmir Engelsiz Sanat Derneği'nin gönüllüsü olarak engellilerin hizmetindeydi. Projeye katılanlar arasında öyle biri vardı ki...
İzmir için çok önemli bir proje bu. Çünkü ben de bir engelliyim. Her tür engellinin ihtiyaçlarına yönelik farkındalık kazandırmak adına hazırlanan çok önemli bir proje. Bu proje için hem ilkokullardan hem liselerden hem üniversitelerden destek alıyoruz. Sivil toplum örgütlerinden de destek alıyoruz. O yüzden böyle bir projeyi başlattığı için İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve İSVAŞ Genel Müdürü'ne öncelikle çok teşekkür etmek istiyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanı Fazıl Ölçer, projeyi İzmir'e yaymak istiyoruz dedi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Engelsiz İzmir Kongresi 2013 yılının Ekim ayında yapılacak. Bu kongre kapsamında kentteki tüm insanların dikkatini çekmek istiyoruz. Kentte genel bir katılım sağlamak istiyoruz. Bu gördüğünüz genç ilköğretim öğrencisi arkadaşlarımız bu projeyi Engelsiz İzmir Yürütme Kurulu'na sundular. Biz de İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak onlara <clears throat> destek verdik ve bugün ortaklaşa olarak sahada uygulamayı yapıyoruz. Özellikle yapılmış olan engelli rampaların önüne araç parklarının veya malzeme konulmasının engellenmesi, Engellilerin ulaşımının rahatlıkla ve özgürce yapmalarını sağlama yönündeki engellerin ortadan kaldırılması. O çalışmayı hep birlikte yapıyoruz ve bunu devam edeceğiz. Bu konuda katkı koyacak herkesle de çalışmaya hazırız.
Gelişim Koleji öğrencileri Karşıyaka'da Nikah Sarayı'yla İskele arasında tüm rampa ve engelli alanlarını boyadı. Çalışma Karşıyakalılardan alkış aldı.
Bu boyaların ömrü var tabii ki. Üzerinden insanlar ve araçlar geçtikçe yıpranabilir, silinebilir. Ancak biz bunları yenileyebiliriz de. Önemli olan burada bu kentte yaşayanlar açısından da bir farkındalık yaratmak. Bu farkındalığın başlangıcı olarak biz bu kaldırımları boyuyoruz. Amacımız bütün kenti engeller açısından engelsiz hale getirmek. Boya sadece bir iyi niyet göstergesi ve bir farkındalık yaratma aracı.